Merhaba güzel insan. Bugün seninle alt kişilikler hakkında sohbet etmek istiyorum. Bizim kişiliğimiz birçok alt kişilikten oluşur. Ee, tabii bazı kişilikleri kabul etmesi çok kolay ama bazılarını kabul etmekte zorlanabiliyoruz. Ama burada da e, aslında yanlışa düştüğümüz nokta e, o alt kişiliklerin olumsuz taraflarını kabul etmek istemediğimiz için aslında bize getireceği bir takım beceri ve yetenekleri de reddediyoruz. Mesela katil alt kişiliği. Gidip bir insanı da öldürebiliriz. Hepimizde bu alt kişilik var. Gidip bir insanı ya da bir canlıyı öldüre, öldürmek, öldürerek bunu aktive edebiliriz. Veyahut hayatımızda yolunda gitmeyen bir şeyleri yok etmek için katil alt kişiliğimizi kullanabiliriz. Ama katil alt kişiliğimizi reddettiğimiz sürece, onunla bütünleşmediğimiz sürece, onun bize sunduğu işte hayatımızda hoşumuza gitmeyen olayları yok etme hakkımızdan da vazgeçmiş oluyoruz. Şimdi titreşimlerle dönüşüm metodunun alt kişilikler kartlarından bir desteden seçim yapacağım. Bakalım bugün hangi alt kişiliğin dengelenmesine ihtiyacım var? Bir konuya niyet verebilirsin. Evet. Gelen alt kişilik kartımız şişman alt kişiliği. Şimdi şişman alt kişiliği sadece hani kilo olarak e, burada düşünmeyelim. E, çünkü şişman alt kişiliği aslında e, hani bizler e, yemek yemekten değil, hani duygusal, duyguları e, yemekten ve yutmaktan aslında e, kilo alıyoruz. E, kart diyor ki rakam değilsin, sen bir insansın. Dolayısıyla kendinde değerli olarak gördüğün nedir? Ben de bu soruyu şimdi size sormak istiyorum. Kendinizde değerli olarak gördüğünüz nedir? E, bu soruya cevap verdikten sonra bu alt kişiliğinizi e, kendi değerinizi fark etme yönünde aktive ediyor olacağım. Çünkü şu anda büyük bir ihtimalle bu alt kişilik sizde e, rakamlarla çalışıyor, kıyaslamalarla çalışıyor. Onun yerine e, benim değerim bu, katma değerim bu. Hem çevremdeki insanlara e, hem de e, hani topluma, çevreme, e, çevrem için bir değerim ve bu değerleri katıyorum e, şeklinde aktive ediyorum. Mesela ben e, gerçekten buna canı yürekten inanıyorum kendim için. Ben girdiğim ortama sevgi götürüyorum. E, bu da aslında çok çok önemli bir değer bence, katma değer. Evet, aktive ettim, entegre edip yayınlıyorum. Katkısı bol olsun. Görüşmek üzere.